Evet, reçeteleri istiyorum arkadaşlar. Reçeteleri bana getiriyorsunuz. Yarışmacı arkadaşlar.
Hepsine teşekkür ediyoruz. Yarışmaya sundukları katkı için.
on dakikası geride kaldı. otuz dakikalık bir yarışmamız on iki otuz itibariyle sonuçlanacaktır. Yemek... Vay ben aç kaldım, vay ben şöyle yaptım, yok. Herkes yemeğini yesin. Evet, şimdi yarışmacı arkadaşlarımı tanıyacağım. Ondan sonra biz de bir yemek yiyeceğiz. Dilaver Usta. Evet, seni tanıyabilir miyiz? Evet, Isparta'dan gelmiş yarışmacımız baklava hamurundan levrek yapacak. Sizi tanıyoruz.
Eda Kuşkun, Bayrampaşa Üniversitesi öğrencisi.
Eda, ne pişireceksin?
Domates ve çağlı soslu levrek.
Evet, seni tanıyalım. Dicle Üniversitesi'ne. Biz yine bir kez daha sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu organizeyi yapan Türkiye Aşçılar Pastacılar Konfederasyonu Nasyonel Fırınlarına, Urfa Eyyübiye Belediyesi'ne, Urfa Zabıta Amirliği'ne, Urfa Emniyet Müdürlüğü'ne, Urfa Jandarma Komutanlığı'na teşekkür ediyoruz destek verdikleri için.
Bakın abi şey verebilir misiniz? Verdim.
Ah, ah. Arkadaşlar bir miktar para bulunmuştur. Aşçılar Pastacılar, Şanlıurfa Aşçılar Pastacılar Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Türkiye Aşçılar Pastacılar Konfederasyonu'na teşekkür ediyoruz. Zabıta arkadaşlarımızın özverili desteğine teşekkür ediyoruz. Emniyet güçlerimize teşekkür ediyoruz. Jandarmamıza jüriler haricinde kimse olmasın. Son yedi dakikamız var. İsmini okudum arkadaşlar. Tatlı tabağı için Sevil Eröz, Berfin Özbay, Çetin Tok, Bude Özcan, Spanyoler Mehmet Kap.
E, ismim Gökhan Tufan, Tüm Aşçıları Pastacılar Konfederasyon Başkanıyım. Dünden başlamak üzere yirmi beş Mart ve bugün yirmi altı Mart, devamında yirmi yedi Mart olmak üzere burada Şanlıurfa'da Eyyübiye Belediyesi işbirliğiyle Konfederasyonumuz ve üye derneğimiz Şanlıurfa Aşçıları Pastacılar Derneği işbirliğiyle birinci Şanlıurfa Ulusal Aşçıları Pastacılar Yarışması'nı düzenliyoruz. Burada dün ilk gün Şanlıurfa'ya ait belediyeleri yarıştırdık. Belediyelerimizi temsilen e, üçer kişi gelerek Şanlıurfa yöresel mutfağını sergilediler. Devamında da engelli kardeşlerimizle beraber Engelsiz Lezzetler adı altında bir yarışma düzenledik. Onlar da hünerlerini sergilediler. Bugün ve yarın Türkiye'nin genelinden gelen üniversiteler, meslek yüksek okulları ve liseler ve devamında usta aşçılarımız yarışmayı sürdürüyorlar. Yarın da yine yarışma devam edecek. Yarın iki güzel kategorimiz var. Bunlardan biri en iyi meslek lisesi ve en iyi üniversite kategorileri. Bunda da her e, okuldan üçer kişi yarışacak ve bu yarışma sonucunda da Türkiye'nin en iyi üniversitesi ve en iyi meslek lisesi okulunu seçeceğiz.
Merhaba, ben Şeyda Sütmen, Harran Üniversitesi'nden katılıyorum. İkinci sınıfım. Ee, Eyyübiye Belediyesi'nin katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Buraya ilk defa katılıyorum bu yarışmaya. Güzel bir e, katkılarımdan dolayı hani çok mutlu oldum, eğlendim. Eğlenmek için katıldım zaten. Burada tabii bir şeyler de öğrendim. Farklı etkinlikler gördüm ilk defa. Bu yüzden teşekkür ediyorum her şey için.
Yani bunlara dikkat edelim. Bu balığı tamamen şöyle kir bırakmış. Tamam.
Nuri Akaslan. Evet. Sinan Palo.
Tahir Fırat Bal, e, Harran Üniversitesi Aşçılık ikinci, e, ikinci sınıfı, ikinci sınıf e, öğrencisiyim. Bugün e, ilk defa e, bir kendi adıma yarışmaya katıldım e, ve bu yarışmayı düzenlediği için e, Eyyübiye Belediyesi'ne katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, yaklaşık yarışmamızın on iki dakikası geride kalmış.
Kendi deneyimlerimizi e, öğrenmemizi, görmemizi sağladılar.
yirmi beş geçe yarışmamız bitecek arkadaşlar.
Ayrıca belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
E, merhaba, ben Fatma Malkoç, Gelişim Üniversitesi'nden katılıyorum. E, üniversitemizin adına üç arkadaşımla beraber ekip olarak geldik. İddialıyız, e, altın almayı hedefliyoruz. E, bu derneğin başkanı Taşbakon Derneği'ne teşekkür ederiz. Ayrıca da Eyüp Belediyesi, Eyyübiye Belediyesi'ne çok teşekkürler ederiz. Bu organizasyonu düzenlediği için.